Ticari tarafta bir taraftan yani dönüş de geliyor ama galiba burada önemli olan ve ön plana çıkartılan kültür ve sanat oluyor.
Evet.
E, bunun da nedenini aslında sizden dinlemek isterim.
Ee, şöyle, çünkü bir e, Sinop'un e, şeyine baktığımızda, geneline e, baktığımızda orada e, bildiğimiz e, üzere büyük fabrika ya da ekonomik anlamda e, getiri sağlayacak bir e, bu tür oluşumlar yok. Turizm üzerinden kendini tanımlayan bir kent ve ekonomik e, alandaki pastasını da turizm üzerinden e, kapmaya e, çalışıyor. O zaman öyle bir şey yapmamız gerekiyor ki buna katkıda bulunacak ve de daha farklı bir gözle dünyadaki evrensel değerlerle buluşabilecek bir çalışma yapmamız gerekiyordu. O yüzden de biz kültür ve sanat üzerinden bunu planlarken aslında Sinop'taki ekonomik alana da katkıda yapacak bir çalışmanın da ön, önünü açmış olduk. Burada çünkü davet ettiğimiz ve de katılan sivil toplum örgütleri Sinop kentinde mikro ölçekte oradaki ekonomiyi yöneten ve onun şekillenmesi için destekte bulunan sivil toplum örgütleri, meslek kuruluşları gibi kurumlardı. O nedenle yapmış olduğumuz çalışma aslında kentin günlük yaşamındaki var olan durumu da destekleyecek olan bir çalışmaydı. Ama burada çok özel bir şey yapıyoruz. Kültür ve sanat üzerinden gidiyoruz. Çünkü kültür değerlerine eğer sahip olamazsa Sinop gibi bir kent turizmle ilgili pastada yerini alamaz. Çünkü artık böyle bir bütünleşik bir yapı ortaya çıktı.
Evet. Söz oraya gelmişken peki açalım mı? Çünkü kültür, kültür ve e, sanat tarihi de aslında Sinop'un son derece e, gelişmiş. E, hatta biraz önce sizden de öğrendiğim kadarıyla İtalya'da bir müzede e, bununla ilgili bazı e, eserler de var bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Biraz da onlardan bahsedelim. Sinop'un öneminden aslında.
Ee, Sinop'a geldiğiniz zaman şöyle bir şey fark edersiniz. Tek giriş ve çıkışı vardır. Bu bir kale yapısı üzerinden gittiği için böyle tanımlanmaktadır. Ve bir yarımada ve bu yarımadanın üzerinde birçok medeniyetin katmanlarını doğrudan doğruya kentin günlük yaşamında kentli yaşar. Ee, işte bir Roma dönemi e, tapınağının yanından geçerken bir Selçuklu hamamının içinden ya da camisinin içinden geçip Cumhuriyet dönemi bir e, parça ya da Osmanlı dönemi bir parçayla karşılaşır. Şimdi bütün böyle bir e, mozaikler e, silsilesi içerisinde sizin değerlendirebileceğiniz çok fazla miktarda e, çalışma çıkıyor karşınıza ve kültür üzerinden bu tanımlama yapabiliyorsunuz. Kentte iki tane müze var. Hı hı. Arkeoloji Müzesi ve Etnografya e, Müzesi. Şimdi bütün hepsini ele aldığımızda o zaman Sinop kent olarak kültür üzerine kodlanan ya da tanımlanan bir kent olmak zorunda. Zaten doğal yapı bunu gerektiriyor. Gerek kendi geçmişindeki gerekse bugün için iddia edeceği şeyler bunun üzerinden olabilir. Sinop'un bütün şeyine baktığımızda, tarihine baktığımızda dünyaya etkilemiş birçok bilgiyi görebiliyorsunuz. İşte biraz önce örneğini verdiğimiz Kendi aramızda konuşurken İspanya'da, pardon İtalya'da Pisa'da bir müze var, Sinope Müzesi. Sinope Müzesi olması nedeni de şu: Sinop'ta çıkan yerleşik kırmızı toprak, Helenistik dönemden beri kullanılan bir topraktır bu. Kırmızı bir renk vermektedir pigmentlerinden dolayı. Bu da bütün Rönesans yapılarında, kiliselerde fresklerin yapımında kullanılmış olan bir renktir ya da ressamların kendi fırçalarında kullandıkları renklerdir.
Hı hı.
Ve bundan oluşturulmuş olan renklerle ya da renk pigmentleriyle yapılmış olan çalışmaları da bir müze toplamışlar. Buna da Sinope Müzesi diyorlar. Ve Sinop böyle bir kaynağı sağlamış olan bir yer. Evet. Bunun gibi birçok değer var. Gerek tarihi cezaevindeki işte Cumhuriyet dönemindeki kalan düşünürler, yazarların Sinop belleğine yapmış oldukları etkiler, gerekse kendisinin izole olmuş olan bir yapı içerisinde bulunması, coğrafya içerisinde bulunması, bir muhalif görüşü gerçekleştirmesi ya da sergilemesi, hep bunlar Sinop'un kültür değerleriyle ilgili olan parçalar. Peki biz bunları nasıl değerlendirebiliriz dediğimizde, daha bilimsel açıdan, akademik çerçeveden baktığımızda işte bu toplantılarda zaten bu konuları ele almış oluyoruz.
Peki akademik çerçeveden birazcık da aslında halka doğru bir döndüğümüzdeki kentlinin tepkisi nasıl Sinop'ta bu e, Biennale ya da e, şimdi yapılacak olan yepyeni geleceği biriktirmek projesine sahipleniyorlar mı, yoksa yapılmak istenen tam anlamıyla halka aktarılabildi mi?
Evet.
Onlar da aslında tutarlarsa esas önemli olan da o zaten. Hani biz ya da biz burada ne kadar ya da siz orada ne kadar çalışırsanız çalışın, galiba en önemlisi halkın buna sahip olması, orada oturan insanların sahip çıkması galiba.
Tabii e, biz Sinopale'yi bundan yıllar önce e, bu konu üzerinde düşünen arkadaşlarımızla tanımlarken diğer bienallerden farkı olan bir yapı e, hayal ettik ve kurduk. Bu da yine kentlinin katılımının e, sağlanacağı, kentlinin bilhassa üretim sürecinde bulunacağı ve kendi kentsel kalkınmasında bir araç olarak kullanacağı bir yapıdan bahsetmiştik. Hakeza bunu şu anda Geleceği Biriktirmek projesinde de e, görüyoruz. Doğrudan doğruya e, böyle bir e, katılım olmaz ise, Ee, siz sadece kendi uzmanlarınızla gidip bir yerde kendi kendinize konuşursanız zaten orada bir herhangi bir sonuçtan sonuç bekleyemezsiniz. Ha, ya o yararlı bir sonuç bekleyemezsiniz.
Bahsedemeyiz, evet.
Bir sonuç çıkar da burada ise biz doğrudan doğruya kentte yaşayanları bu işin içerisine kattık. Gerek toplantılarda onların e, konuşmacı olarak yer almalarını sağlayarak, gerekse gelip kendileri izleyici olarak orada sözlerini belirterek, gerekse sanatsal yaratım sürecinde bütün e, jenerasyonlarla ya da bütün e, cinsiyet gruplarıyla gençler, kadınlar, erkekler e, kendilerinin istedikleri alanda katılımlarıyla yapıtlar ortaya çıkartıldı. Şimdi bu eğer kentteki insanların katılımı sağlanamaz olsaydı biz bu projeyi zaten afaki bir şekilde gerçekleştirir ve kapatır idik.
Hı hı.
Ama bu öyle bir şey değil. Bu kentin söylediği bir söz üzerinden gidiyor. O yüzden de kentinin asil olarak katılması gerekiyordu. Hatta içinde çok özel bir proje var. Bir günlük müze projesi. Bu bir günlük kent müzesi başlığıyla sunulan bir çalışma.
İşte yedi Ekim'den on yedi Kasım'a kadar sürecek olan sergideki ana parçalardan birisi de bu. Kentte yaşayanlar geleceğe bırakmak istedikleri değerlerini bilgi olarak ortaya çıkarttılar ve bunları bir müzenin içerisinde nasıl değerlendirebileceğini gördüler. Geldiler, getirdiler, kendileri o müzeyi oluşturdular. Eğer böyle bir katkı sağlamış olmasaydık, böyle bir müze yapısı ya da böyle bir müze formundaki bir sergi yapısını oluşturamaz idik. Şu anda içeride bunları görebiliyorsunuz.
Evet, biraz da pardon.
Kendilerinin yazmış olduğu bilgilerle.
Evet, sohbetin sonuna yaklaşırken biraz da sonuçlarından da bahsetmemiz gerektiğini ve gelecekle ilgili projelerden de son, kısa olarak sizden bilgi almam gerekiyor son olarak.
Tabii. on yedi Kasım'a kadar sürecek olan Geleceği Biriktirmek projesi Sinop'un tarihi cezaevinde devam ediyor ki bu cezaevi de önümüzdeki yıllar içerisinde Kültür Bakanlığı'nın çok büyük bir restorasyon projesiyle ele alınıp kentin yaşamındaki önemli dönüm noktalarından ya da mekanlarından, buluşma mekanlarından birisi olacak. Hı hı. Uluslararası bir hale getiriliyor. Bizim orada yapmış olduğumuz toplantılarda da zaten bu tür fonksiyonlandırmanın nasıl olacağını konuşmuştuk. Çünkü kente ait olan bir birim, kentli bunun nasıl olması gerektiğinin hayalini kurdu. Şimdi bu çalışmalarımız devam ediyor ve bu e, Geleceği Biriktirmek projesinin on yedi Kasım'da sergisi bitecek ama sonuçta bir kitap e, çıkartıyoruz. Bütün o süreç içerisinde yaşanmış olan, yaşanmış yaşamış olduğumuz durumu, e, lafları, bilgileri, fotoğrafları, ilgileri ve yorumları bu kitabın içerisinde göreceğiz. Tabii bu bir e, bu çalışma devam eden bir çalışma. Bir sonraki Sinopale, Sinopale dört için bir altyapı oluşturuyor. Ve Sinopale dörtte de belki de bunun daha özel sonuçlarını tekrar sanatsal olarak çağdaş sanat dilinde ele alacağız. iki bin on iki yılında Ağustos ve Eylül ayları arasında da Sinopale dördümüz başlamış olacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum kurum adına.
Yeni çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet efendim, şimdi sırada geçtiğimiz günlerde yurdumuza gelen Fransız doğumlu Aylin Prandi ile bir röportaj var.
Buongiorno Italia, buongiorno Maria, come che pieni di malinconia, buongiorno via.
Pozitif enerjisi ve performansıyla son zamanların popüler isimlerinden Zaz'la karşılaştırılan Aylin Prandi, geçtiğimiz günlerde küçük bir konser için İstanbul'a geldi.
Mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano.
Because you know, I uh, made a trip in Vespa, Rome to Paris.
Bir gün bir karar verdim ve Paris'i dolaştım.
I decided one day, and um, I was um, I passed three months in Italy, in Rome, um, for a film.
İlk defa üç ayda tüm İtalya'yı baştan başa gezdim. Bu bana yeni bakış açıları kattı.
So I've made a one day going out from the um, the the guy in the car, he put the radio, and I heard Adriano And you know, I'm Italian, but I, I, I never heard that song before.
Sonra oralarda eski filmleri izledim ve bir gün bir arkadaşımın arabasında bu şarkıyı duydum. İlk kez dinliyordum, bayıldım. İtalyan asıllı olmama rağmen daha önce bu şarkıyı hiç duymamıştım. O an şarkıyı söylemek istediğimi fark ettim ve prodüktörüme söyledim.
And um, I said, wow, what is this? He said, ma come? You don't know Adriano Celentano, ventiquattromila baci. I said,
Hemen kayıt yaptık. Oldukça keyifliydi.
so uh, when I um, go through Italy and France,
Bir de video klip çektik tabii. Sonunda da albüme girdi.
Niente bugie meravigliose, frasi di amore appassionate, ma solo baci che do a te.
İtalyan baba ve Arjantinli annenin çocuğu olarak Paris'te doğan Prandi, Ventiquattromila Baci isimli şarkıya getirdiği neşeli ve enerjik yorumla büyük beğeni topladı. İlk albümü ülkemizde de yayınlanan sanatçı Paolo Conte'nin Vi Con Me ve Eros Ramazzotti'nin Una Storia Importante şarkısı gibi popüler İtalyanca şarkıları yorumluyor. Albümde bu parçaların yanı sıra sanatçının yakın dostu Marco Pessin'le birlikte yazdığı iki yepyeni şarkı da bulunuyor.
we tried to play and just um, what we what we feel the day we are in living in the kitchen, taking a coffee, and we just play and okay, that, that's good, that's good, that sounds good.
Yazı yazmak çok önemli ve samimi bir süreç. Bunlar duyguların dışa vurumu. Yani bir yemek yapmak gibi, kahve içmek gibi doğal bir şey aslında.
So we put the part together, and, and after, you know, um, for me, music is very important.
Nasıl orada da yeni bir şeyler yaratıyorsanız, yani aslında hissettiklerimi şarkılara döküyorum.
Music, the melodies and, and um, tell a story. So if you
Bir hikayeyi yazmaktansa onu şarkıya, besteye dökmek çok daha kolay geliyor bana, bilirsiniz.
after it's easy for me to because the music, it's, yeah, just they telling a story.
Quante scuse ho inventato io pur di fare
Albümün çıkış şarkısı ve aynı zamanda albüme ismini veren Adriano Celentano şarkısı Ventiquattromila Baci, Aylin Prandi'nin yorumuyla enerji dolu ve pozitif bir şarkı olarak iki bin on bir yazının vazgeçilmezlerinden biri oldu.
così diventare già grande. Quanta gente.
Efendim yurt içi ve yurt dışından onlarca el sanatını buluşturacak ve bir araya getirecek on üçüncü Pendik Uluslararası Geleneksel El Sanatları Buluşması çarşamba günü başlıyor. Gaziantep'ten Edirne'ye, Trabzon'dan Kahramanmaraş'a Türkiye'nin dört bir yanından gelen yirmi beş sanatçı telkari, oltu taşı, yazma, ahşap oymacılığı gibi el sanatı ürünlerini on gün boyunca özel olarak tasarlanan alanlarda sergileyecek. Yurt dışından ise Lübnan, Rusya, Karadağ ve Hollanda'dan sanatçılar Lübnan sabunu, matruşka bebek, tahta ayakkabı, geleneksel işleme kıyafetler gibi el sanatı eserlerini ziyaretçilerin beğenisine sunacak. Bu uluslararası görsel kültür şöleninin Pendik Yat Limanı'ndaki alanda yirmi dokuz Ekim'e kadar devam edeceğini hatırlatalım ve Sanat iki bin on birin sonuna gelelim efendim. Yarın yine aynı saatte T R T Okul ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.